Ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Öyle çok da değişmedim aslında. Biraz hüzün kattım hayatıma. Eh, birazcık da yalnızlık. Ha, bir de güvenmemeyi öğrettim kendime. Öyle çok da değişmedim aslında. Hani huylar edindim kendi kendime. Sessizliği çok sevdim zamanla mesela. Günlerle aramı bozdum. Gecenin karanlığında buldum kendimi. İtiraf ediyorum ki geceleri daha çok seviyorum şimdi. Ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Yola ilk çıktığımda umutlarım vardı yanımda. Yavaş yavaş terk edildim. Biraz yalnız kaldım. Üşüdüm ama aldırmadım. Kendime herkesten daha çok güvenmeyi öğrendim. Hani ne olursa olsun gitmez dediklerimiz var ya, hayatımızdaki her zorlukta onları da tek tek kaybettim. Omuzlarımda daha çok yük hissettim. Canım yandı ama dost dediklerimi de öğrendim. Ben böyle değildim. Umutsuzluk nedir inanın bilmezdim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Aslında büyük hayallerim vardı kendimce de. <laughs> Büyük dediğime bakmayın sakın. Öyle paralı hayallerden bahsetmiyorum. Sakin, bir yerde sessiz bir hayat. Herkesin ulaşabileceği türden işte. Sonra mı yüreğime aldığım insanın dahi darbesini yediğim için vazgeçtim her şeyden. Ben böyle değildim. Önceleri bir çocuk gibiydim. Sonra <laughs> her şey birazcık değiştirdi beni işte. <laughs> Herkes dinler inanırdım anlattıklarına da. Hele gözyaşlarına dayanamazdım asla. Zamanla çok kandırıldığımı öğrendim. Sonra da kulak asmamayı öğrettim kendime de. Dedim ya, dedim ya, <laughs> ben böyle değildim. Ama Her şey birazcık değiştirdi beni işte. Siz söyleyin şimdi. Hayat dolu bir insan olduğum halde yaşamaktan soğuduysam suç mu? Soğuduysam, yaşamaktan soğuduysam suç bende mi? Ha? Söyleyin ya, bende mi? Ha? Bende mi?